Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki sizle sözcük türlerini ayrı ayrı işlemiştik zaten. Şimdi ben size sözcük türleriyle ilgili bir genel tekrar testi çözeceğim. Ee, siz de bu videoyu izledikten sonra konuyu daha iyi anlamış olacaksınız. Ee, evet, birinci sorudan başlayalım şimdi arkadaşlar. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi türemiş isimdir demiş. Yani yapım eki almış ismi soruyor bize. Bakalım şimdi. Deli Dumrul babasına ve anasına başına gelenleri anlatır. Her ikisi de oğulları uğruna her şeylerini feda edeceklerini söylerler ama canlarını vermezler. Bunun üzerine Deli Dumrul bütün umudunu yitirmiş olarak eşinin yanına gelir. Burada baktığımızda uğruna, feda, canlarını ve eşinin sözcüklerinin arkadaşlar sadece çekim eki aldığını görüyoruz. Ama umut sözcüğüne bakma, baktığımızda ummaktan umut olmuştur. Yani yapım eki almıştır, türemiş isimdir. O yüzden cevabımız D şıkkı olur. İkinci soruya geldiğimizde aşağıdaki cümlelerde geçen ikilemelerden hangisi sözcük türü yönüyle ötekilerden farklıdır demiş. Geleceğe dair planlarını uzun uzadıya konuştuk derken konuşmak fiildir, uzun uzadıya konuşmak zarf şeklinde olur. Otobüse yetişmek için yemeğini hızlı hızlı yedi. Yemek fiil, hızlı hızlı yemek yine zarftır. Ders çalışmayı sevmediğinden okulunu zar zor bitirdi. Bitirmek fiildir, zar zor yine zarf görevindedir burada. Odunları depoya taşıyan ufak tefek bir adamdı derken adam isimdir, ufak tefek burada sıfat görevinde kullanılmıştır. O yüzden cevabımız D şıkkı olur. Üçüncü soruda arkadaşlar aşağıdaki dizelerden hangisinde hem emir hem de istek kipiyle çekimlenmiş bir fiil vardır? Bakalım, gülle başla şiiri atalara uyarak ey şair gülle gir kelimeler ülkesine derken burada başla ve gir sadece emir kipiyle çekimlenmiştir. B şıkkında bir ateş yakalım ki tutuşsun gökler bile ve güneş içilsin o kızıl çanaklardan derken yakalım istek kipiyle, tutuşsun ve içilsin emir kipiyle çekimlenmiştir. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Dördüncü soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat nitelediği isimden sonra söylenmiştir? Küçük afacan cebinden bilyeler çıkardı rengarenk. Burada sıfat isimden sonra söylenmiştir. Çünkü arkadaşlar rengarenk bilyelerin sıfatıdır. Nasıl bilye diye sorduğumuzda rengarenk diye cevap veriyoruz. O yüzden cevabımız A şıkkı olur. Gelelim beşinci sorumuza. Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerden hangisi ek eylem almıştır? Kalbim bir çiçektir, gündüzler ölgün derken çiçek isim olup hem de yüklem görevinde kullanıldığı için kesinlikle ek fiil almıştır. O yüzden birin olmadıklarını eleyebiliriz.
Evet, bakalım gelin gelin onu açın geceler. Yüklemimiz fiil olduğunda onun birleşik zamanlı olup olmadığına bakacaktık arkadaşlar. Açın burada birleşik zamanlı değildir. O yüzden ek eylem almamıştır. Beni yad edermiş bütün gün derken etmek bizim fiilimiz, R geniş zaman, miş geniş zamanın rivayeti şeklinde kullanılmıştır. O yüzden ek fiil almıştır. Cevabımız B şıkkıdır. Altıncı soruda şöyle yapalım. Evet. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir sözcük ilgi adılından sonra yaklaşma durum eki almıştır? İlgi adılımız ki'di arkadaşlar. Yaklaşma durum ekimizde e a şeklindeydi. Bakalım elimizdekiyle yetinmelisin, yapılacak bir şey yok derken burada ilgi zamiri var ama ondan sonra vasıta durum eki gelmiş. Parktaki araba bizimkine çok benziyor değil mi derken burada ki ilgi zamiridir, e yönelme hal ekidir. O yüzden cevabımız B şıkkı olur. Yedinci soruda hangisinde kişi zamiri kullanılmıştır demiş. Kişi zamirleri ben, sen, o, biz, siz, onlar şeklindeydi. Bunu kesinlikle yazmalıydı Sait Faik. Bankaya giderken yol üzerindeki kilisenin çan kulesine konan benim ak martım derken buradaki ben sözcüğü arkadaşlar kişi zamiridir. O yüzden cevabımız B şıkkı olur. Sekizinci soruda bu dizelerde hangisinin örneği yoktur diyor. Konsa rüya dolu köşkümün çiçekli damına serçeler, renklerle çözülse geceler, nar bahçelerinde geçse güz derken tamlayanıyla tamlananın arasına sözcük girmiş isim tamlaması, köşkümün damı bir isim tamlamasıdır. Köşkümün çiçekli damı dediğimizde arasına sözcük girmiş, sıfat girmiş oluyor. Belirtili isim tamlaması yine köşkümün damını alabiliriz burada arkadaşlar. Belirtisiz isim tamlaması nar bahçeleri şeklindedir. Çoğul isim dediğimizde yine bahçeler karşımıza çıkar. Burada zincirleme isim tamlaması yoktur. O yüzden cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Geçelim diğer sayfaya. Büyütelim onu da şu şekilde. Evet. Numaralanmış dizelerin hangisindeki altı çizili sözcük yalın haldedir demiş bize. Beni tanımadın mı deli derken beni burada belirtme hal eki almıştır. Yalın halde değildir. Bir sözcük bir sözcüğe derken yine yönelme halini görüyoruz. Belleğini yokla belirtme halini görüyoruz. İyi bak gözlerimin içine derken burada da yönelme halini görüyoruz. Hiçbiri yalın halde değildir. Anılar devşir yüzümden derken burada sadece çoğul eki almıştır. O yüzden arkadaşlar beşinci sözcüğümüz yalın haldedir. Cevabımız E şıkkıdır.
onuncu sorumuza geldiğimizde bu dizelerde hangisinin örneği yoktur demiş bize. Ben toprağın ilk göz ağrısı, göğün mutluluğuyum. Bir cırcır böceğim belki şiirin dallarında. Ölsem bile yeniden doğmak için ölürüm. Yürür giderim böyle sorularımın ardı sıra. Eylemsi doğmak derken isim fiil şeklinde var arkadaşlar. Ee, edat burada bakalım. Edat için şeklinde var arkadaşlar. Belgisiz sıfat. Belgisiz sıfatı bulalım şimdi. İlk göz ağrısı derken belgisiz sıfatı görüyoruz. Zarf arkadaşlar, yürür giderim böyle, nasıl giderim böyle derken var. Sıfatlaştıran ki görmüyoruz burada. O yüzden cevabımız E şıkkı olur. on birinci soruda hangisinde topluluk ismi kullanılmıştır demiş. Bakalım, sınıf öğle vakti güneş alır, sabahları olabildiğince soğuk olurdu. Burada yok. Kasabanın bir tarafı deniz, bir tarafı orman manzaralıydı derken orman burada topluluk ismidir. Çünkü orman deyince aklımıza tek bir ağaç değil, birden fazla ağaç gelir. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. on ikinci soruya geldiğimizde e, hangisinde geçen altı çizili sözcük birden çok çekim eki almamıştır demiş. Bakalım. Kedi korkusundan dolaba saklandı derken burada ın, in ve dan şeklinde iki tane çekim ekimiz var. Misafirlerine bu pastayı yapmış derken ler çokluk eki, e yönelme hal eki, yine iki tane çekim ekimiz var. Evin yapımına bu ay başlanacakmış. Yapımı derken belirtme hali, e derken yönelme, iki tane var. Tarafsızlıktan yana bir tutum sergiliyordu derken burada arkadaşlar dan den şeklinde sadece bir tane çekim ekimiz var. O yüzden cevabımız D şıkkı. on üçüncü soruda bu dizelerde hangisinin örneği yoktur demiş yine bize. Bakalım. Bıktım artık kapıyı anahtarla açmaktan, bir çift ayakkabı yalnızlığından zile basmak istiyorum derken fiilimiz istiyorum şeklinde var arkadaşlar şurada. Eleyelim onu. Fiilimsi var mı? Evet, açmaktan derken şurada fiilimsimiz var. Zarf var mı? Artık derken zarfımız var arkadaşlar. Sıfat derken bir çift ayakkabı şeklinde sıfat da görüyoruz. Burada zamir yoktur. O yüzden cevabımız D şıkkı olur arkadaşlar. Evet, on dördüncü soruya geldiğimizde arkadaşlar bakalım şimdi. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla çekimli fiil vardır diye sormuş bize. Gün gelir bu hasret biter yuvamıza döneriz dediğimizde arkadaşlar üç tane çekimli fiil görüyoruz. Gelir geniş zamanla, biter yine geniş zamanla, döneriz geniş zamanla çekimlenmiştir. üç tane vardır. O yüzden cevabımız A şıkkı olur.
on beşinci soruda aşağıdaki cümlelerin hangisindeki ikileme eylemsidir diye sormuş. İyi kötü yaşıyorlardı bu evde yıllardır derken iyi kötü burada isimdir arkadaşlar. Kaba saba davranışlarıyla arkadaşlarını kırıyordu. Burada sıfat. Bata çıka ilerliyorlardı derken bata çıka zarf fiildir, yani eylemsidir. Çünkü batmak ve çıkmak köklerimiz e, fiil köküdür. O yüzden cevabımız C şıkkı olur. on altıncı soruya geldiğimizde yüklemi birleşik zamanlı bir fiil değildir demiş. Birleşik zamanlı olabilmesi için iki tane kip eki alması gerekirdi. Bakalım bu şiiri çok uzun bir zaman sonra yazabilmiş derken yazabilmiş birleşik zamanlı değildir. Sadece duyulan geçmiş zaman kipi vardır. O yüzden cevabımız A şıkkı olur arkadaşlar. Diğer testimize geçiyoruz şimdi. Onu da büyütelim şu şekilde. Evet, bu cümlede hangisinin örneği yoktur demiş bize. Yaşadığı şehrin alışılmış sokaklarından, evdekilerin onu her an gözetleyen bakışlarından, altı yıl onu gri duvarlar arasında tutan şehir kütüphanesinin ve raflardaki siyah ciltli kalın kitapların yükünden kaçıp kurtulmak istiyordu dediğimizde burada belgisiz zamir yoktur arkadaşlar. Şu her sözcüğünü karıştırmayalım. Herden sonra isim geldiği için belgisiz sıfat şeklindedir. Cevabımız A şıkkıdır. İkinci soruda biraz daha büyütelim şöyle. Evet. Bu dizelerde hangisinin örneği yoktur diye sormuş yine. Her gün bu kadar güzel mi bu deniz? Böyle mi görünür gökyüzü her zaman? İşaret sıfatı bu deniz derken vardır. Zaman zarfı ne zaman, her gün dediğimizde yine bize zaman zarfını verir. Birleşik isim gökyüzüdür arkadaşlar. Burada bağlaç yoktur. Soru edatı mımi vardır. Onu da eleyelim. Cevabımız D şıkkı olur. Üçüncü soruda aşağıdakilerin hangisinde yalnız sözcüğü durum zarfı göreviyle kullanılmıştır diye sormuş. Durum zarfı olması için fiile nasıl sorusunu sorduğumuzda cevap vermesi gerekir. Kimsenin tahmin edemeyeceği kadar yalnızım derken burada isim görevinde kullanılmıştır. Senin üzüntünün sebebini yalnız ben bilirim. Sadece anlamında olduğu için edattır. Şu kadına ya, e, şu yalnız kadına biraz yardım etsek iyi olacak. Yalnız sözcüğü burada sıfattır. Bu koskoca konakta yalnız yaşıyordu yıllardır dediğimizde yaşamak fiildir. Nasıl yaşamak sorusuna cevap verdiği için durum zarfı görevindedir. Cevabımız D şıkkıdır.
Dördüncü soruda aşağıdakilerin hangisinde larlar eki eklendiği sözcüğe çoğul anlamı katmıştır? Bu gösteri için çok uzaklardan geldiğini söyledi derken abartma anlamı vardır. Onun şiirine Mevlana'lar, Yunuslar kaynaklık etti derken benzerlik anlamında kullanılmıştır. Müdür beyler sizi odasında bekliyor, gidebilirsiniz derken saygı anlamında kullanılmıştır. Ekinler biçilmiş, tarlalar sürülmüştü ben köydeyken derken burada çoğul anlamında kullanılmış. O yüzden cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Evet, beşinci soruya geçtiğimizde arkadaşlar, pardon şunu sileyim şöyle. Evet. Aşağıdaki dizelerde altı çizili kelimelerden hangisi bir kelime grubunun içinde yer almamıştır diyor. Bana benzeyen bir gözlerim kaldı, bir de kederli bakışlarım derken sıfat tamlaması içerisinde yer almaktadır. Hala yağmurlu gecelerde duyduğum öyle güzel bir ninni ki çocukluğum derken yağmurlu geceler yine sıfat tamlamasıdır. Bulvar kahvelerinde yapayalnız oturdum, ormanlarında gezerken yanında kimse yoktu. Bulvar kahveleri arkadaşlar isim tamlamasıdır. Sen gelince güller açarak içimde, seninle yaşardım İstanbul'u günler boyunca dediğimizde sen gelince zarf görevindedir. Gönlüm maviliğin sonsuzluğunda, düşüncem gider deniz kenarında derken gider tek başına yüklemdir. O yüzden cevabımız E şıkkı olur. Altıncı soruda arkadaşlar bu dizelerdeki numaralanmış sözlerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Üsküdar vapuru okşuyor İstanbul'un gün batımını. Birinci sözcük fiil soyludur demiş. Evet, okşamak fiil soyludur. Gündüzden aldığı ne varsa geceye götürüyor. İkinci sözcük zamirdir demiş. Evet, ne sözcüğü bir ismin yerini tuttuğu için zamirdir. Üçüncü sözcük birleşik zamanlı bir fiildir demiş. Varsa sözcüğü birleşik zamanlı değil, birleşik zamanlı bir fiil değildir. Çünkü var isim soyludur. O yüzden cevabımız C şıkkı olur. Yedinci soruda bu dörtlükte aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Ellerin titrer miydi eskiden? Dumanlı mı görüyordu gözlerin? Padişahlar gibi hayal mi kurardın? Söyle bana diyorum, susuyorsun. Birden çok basit çekimli eylem. Evet, söyle mesela emir kipiyle diyorum. Şimdiki zamanla çekimlenmiştir. Doğru. Şimdiki zamanla çekimli eyleme yine diyorum sözcüğünü alabiliriz. Emir kipiyle çekimlenmiş eylem söyledir. Onu da alabiliriz. Birden çok birleşik çekimli eylem. Evet, kurardın derken mesela arkadaşlar, görüyordu derken, titrer miydi derken birleşik çekimlidir. Onu da alabiliriz. İstek kipiyle çekimlenmiş eylem yoktur burada. O yüzden cevabımız E şıkkıdır. Diğer sayfaya geçtiğimizde Sekizinci soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem isim hem sıfat tamlaması kullanılmıştır? Bakalım. Okulların açılacağı günü sabırsızlıkla bekliyor derken burada sadece sıfat tamlaması vardır. Çiftçiler yaz sonu hasatı toplayıp kışın o parayla geçinecekler. Yaz sonu isim tamlamasıdır. O para sıfat tamlamasıdır. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. dokuza geldiğimizde bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisinin yüklemi diğerlerinden farklı bir kiple çekimlenmiştir diyor. Bakalım şimdi bilimler gözlemlenen gerçek ve gerçekliği kendi metotlarına göre inceler dediğimizde geniş zaman. Doğa, toplum ve insan ilişkileri yine bilimsel yöntemle belirlenebilir. Ge-, geniş zaman. Gerçek bilimsel metotlarla çözümlenir ve yansıtılır. Geniş zaman. İlkinde yalnız gözlem varken ikincisinde gözleme, bireysel, bilimsel çözümleme ve değerlendirme ilave edilir. Geniş zaman. Bu düzeydeki gerçekliğin ele alınmasında bilimsel yöntemler kullanılmalıdır derken malım eli gereklilik kipidir. O yüzden cevabımız E şıkkıdır. onuncu soruda bu dizeler, bu dizelerin ikincisinde yer alan sözcüklerin türleri aşağıdakilerin hangisinde doğru sıralanmıştır? Okuyalım dizelerimizi. Saçları darmadağındı çocukların, hepsinin çok solgun yüzleri vardı derken hepsi belgisiz zamirdir. Zamir olmayanları eleyelim. Çok burada zarf görevindedir çünkü sıfatı nitelemiştir. Zarf olmayanları da eleyelim. Solgun sıfattır. Sıfatın olmadıklarını eleyelim. Cevabımız çıktı zaten. Yüz isimdir, var isimdir arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olur. on birinci soruda bu cümleyle ilgili olarak hangisi yanlıştır diye sormuş. Affetmenin ne olduğunu yalnız cesurlar bilir. Korkakların doğasında af diye bir kavram yoktur. Cesurlar ve korkaklar sözcükleri adlaşmış sıfattır demiş. Evet, cesur insanlar, korkak insanlar demiyoruz. İnsanları düşürüp larlar eklemişiz, adlaşmış sıfat olmuş. Doğasında sözcüğü tamlanan görevindedir. Korkakların doğası dediğimizde tamlanan ikinci sözcüktür. Yalnız sözcüğü sıfat olarak kullanılmıştır. Hayır, sadece cesurlar bilir dediğimiz için edat görevinde kullanılmıştır. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. on ikinci soruya baktığımızda bu cümledeki numaralanmış sözcükler türlerine göre eşleştirilirse hangisi dışta kalır? İçinde çok hoş duygularla uyanıyor. Hoş sıfat, duygu isimdir. Son günler dediğimizde son yine sıfattır. Sıfatları eleyelim. Uyuyamadığı uykuların derken uyku isimdir. Onları da eleyelim. Hepsini birden uyumuş dediğimizde hepsi zamir görevindedir. O yüzden cevabımız E şıkkı olur.
Üçüncü soruda, on üçüncü soruda bu cümledeki numaralanmış sözlerle ilgili hangisi yanlıştır diye sormuş. Dünyanın birçok köşesinde birinci sözcük belgisiz sıfattır. Evet, doğru. Henüz internet devrimini derken ikinci sözcük isimdir demiş. Doğru. Ee, internet devrimini kabullenip hayatlarına adapte edemeyen olumsuzluk eki almıştır. Doğru. Dördüncü sözcük niteleme sıfatıdır demiş. Yeni bir devrim dediğimizde niteleme sıfatıdır. Beşinci sözcük zarf fiil eki almıştır diyor. Hayır, karşı isimdir. O yüzden zarf fiil eki alamaz. Cevabımız E şıkkı olur. On dördüncü soruda bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerin türü hangisinde sırasıyla verilmiştir? Bir gün Zile'ye düştü yolum, orta çağ yaşar gibi oldum. Bir gün dediğimizde burada bir sıfattır arkadaşlar. Sıfatın olmadıklarını eleyelim. Çünkü ismin önüne gelmiştir. Düşmek fiildir. Fiil görevinde kullanılmıştır gibi her zaman edat görevinde kullanılır. O yüzden cevabımız D şıkkı olur. on beşinci soruda bu dizelerle ilgili olarak hangisi yanlıştır demiş. Yokluğun ah yol yol olsa uzasa unutmam seni. Gitme gitme gittiğin yollardan dönülmez geri derken yer yön zarfı kullanılmıştır diyor. A şıkkında evet, geri yer yön zarfıdır. Onu şöyle yapabiliriz. İkileme sıfat görevinde kullanılmıştır diyor. Hayır, ikisi de sıfat görevinde değildir. O yüzden cevabımız B şıkkı olur arkadaşlar. Evet, sözcük türlerini de bu şekilde çözüyoruz. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.